Gece yarısı küçük bir Anadolu kasabasında Ayşe'nin odasında bir gölge kıpırdandı. on dört yaşındaki kız yatağında huzursuzca dönüp dururken ansızın gözlerini açtı. Karanlıkta, yatağının ayakucunda beyaz bir hayalet gibi duran bir şey vardı. Kalbi deli gibi çarparak doğruldu. Bu neydi? Tam hikayeyi izlemeden önce aşağıya yorum bırakın ve nereden izlediğinizi söyleyin. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ki her gün yeni videolarımızdan haberdar olasınız. Bir gelinlik. Evet, bembeyaz, dantelli bir gelinlik, sanki bir rüyadan fırlamış gibi odasının ortasında asılıydı. Kim koymuştu bunu buraya? Neden? Ayşe'nin elleri titreyerek dokundu kumaşa. Soğuktu ama gerçekti. Dışarıdan rüzgar uğulduyor, camlar tıngırdıyordu. Bu bir şaka mıydı? Yoksa bir kabus mu? Ama hayır, uyanıktı. Ve bu gelinlik onun çocukluğunun sonunu müjdeliyordu. Peki ya sonrası? İzlemeye devam edin. Çünkü bu hikaye sizi şaşırtacak. Ayşe, tipik bir Türk ailesinin en küçük kızıydı. Babası Mehmet Bey, kasabanın saygın esnaflarından biriydi. Küçük bir bakkal dükkanı işletir, her sabah ezanla kalkar, namazını kılar, sonra dükkanını açardı. Annesi Fatma Hanım evin direğiydi. Sabahları kahvaltı hazırlar, çocukları okula yollar, öğleden sonra komşularla çay içer, akşamları sofrayı kurardı. Ayşe'nin iki abisi vardı. Biri askerde, diğeri kasabada çıraklık yapıyordu. Aile dar bir sokakta, eski bir taş evde yaşardı. Duvarlarda halılar, yerlerde kilimler, mutfakta bakır tencereler. Tam bir Anadolu evi. Ayşe okula giderdi. Arkadaşlarıyla oyun oynar, bisiklet sürer, hayaller kurardı. Gelecekte öğretmen olmak istiyordu. Kitap okumayı severdi, özellikle masalları. Ama o gece, o gelinlik her şeyi değiştirdi. Neden mi? Çünkü Türk kültüründe aile her şeydir. Ama bazen o aile bir kız çocuğunun hayallerini ezer geçer. Sabah olduğunda Ayşe annesine sordu. Anne, o gelinlik neyin nesi? Fatma Hanım'ın yüzü soldu ama gülümsemeye çalıştı. Kızım, boş ver. Bir şey değil. Ama Ayşe ısrar etti. Babası kahvaltı masasında oturuyordu. Gazeteye bakar gibi yapıyordu. Baba, sen mi koydun? Mehmet Bey kaşlarını çattı. Sus bakayım, büyüklerin işine karışma. O an evde bir gerginlik yayıldı. Ayşe okul yolunda arkadaşlarına anlattı. Düşünsenize, odamda bir gelinlik. Sanki evlenecekmişim gibi. Arkadaşları güldü ama Ayşe'nin içi rahat değildi. Akşam eve döndüğünde gelinlik hala oradaydı. Bu sefer dolabına asılmıştı.
Dokundu tekrar. Dantelleri parmaklarının arasında kaydı. Kimin gelinliğiydi bu? Annesinin mi? Hayır. Annesinin gelinliği eski bir sandıktaydı. Peki ya bir lanet miydi? Köyde anlatılan hikayeler gibi hayalet gelinler hakkında. Ayşe'nin kalbi hızlandı. Ya bu bir işaretse? İzleyici, sen olsan ne yapardın? Kaçar mıydın yoksa soruşturur muydun? Günler geçti ama gelinlik orada kaldı. Ayşe'nin hayatı yavaş yavaş değişmeye başladı. Babası daha sıkı davranıyordu. Erken yat, erken kalk diyordu. Annesi ise suskundu. Gözleri şişmiş gibiydi. Bir akşam komşu teyze geldi ziyarete. Ayşe kızım, büyüdün maşallah. Yakında gelin olur musun? Ayşe dondu kaldı. Bu bir tesadüf müydü? O gece yatağında yatarken dışarıdan sesler duydu. Fısıltılar. Pencereye yaklaştı. Perdeyi araladı. Bahçede babası ve bir adam konuşuyordu. Adam yaşlıydı, kır saçlı, yabancı biri. "Anlaştık mı Mehmet?" dedi adam. Babası başını salladı. "Evet kızım hazır." Ayşe'nin kanı dondu. Hazır mı? Ne için? O adam kimdi? Kalbi çarparak yatağına döndü. Uyuyamadı. Sabah annesine sordu. Anne, babam kiminle konuşuyordu? Fatma Hanım gözyaşlarını tutamadı. Kızım, seni vereceğiz. Ayşe inanamadı. Nereye? Kimin neyine? Annesi fısıldadı. Evliliğe. Komşu köyden Ahmet amcaya. Ahmet amca. O kırk yaşında bir adamdı. Dul kalmıştı. Ayşe on dört yaşındaydı. Bu nasıl olabilirdi? Türk geleneklerinde erken evlilikler olurdu. Ama bu, bu bir kabus muydu? Ayşe'nin dünyası başına yıkıldı. Okula gitmek istemedi. Arkadaşlarından utandı. Ben daha çocuğum diye haykırdı içinden. Ama aile baskısı büyüktü. Babası, aile şerefi için diyordu. Bizim köyde böyle yapılır. Seni koruyacak bir adam lazım. Koruyacak mı? Yoksa zincirleyecek mi? Ayşe geceleri ağlıyordu. Gelinliğe bakıyor, onu giymek zorunda kalacağını hayal ediyordu. Beyaz kumaş, sanki bir kefen gibiydi. Bir gün okulda öğretmenine anlattı. Hocam beni evlendiriyorlar. Öğretmen şok oldu. Olamaz, yasa dışı bu. Sen daha küçüksün. Ama Ayşe korkuyordu. Babam dinlemez. Öğretmen, konuşacağım ailenle dedi. Ama o akşam babası öfkeyle döndü eve. Okula mı şikayet ettin? Utanmıyor musun? Ayşe'yi odasına kapattı. Artık dışarı çıkamıyordu. Yemekleri odasına getiriliyordu. Yalnızdı. Sadece gelinlik arkadaşıydı. Ona dokunuyor. Neden ben? Diye soruyordu. İzleyici, hiç düşündün mü? Bir kız çocuğunun hayalleri bir gelinlikle nasıl söner? Tension artıyordu. Ayşe'nin abisi döndü askerden. Kardeşim üzülme. İyi olacak dedi ama gözleri kaçıyordu. Annesi gizlice odasına geliyor. Sabret kızım diyordu. Ama sabır neye yarardı?
Düğün tarihi yaklaşıyordu. Bir hafta kalmıştı. Ayşe kaçmayı düşündü. Pencereden atlayıp kasabayı terk etmek. Ama nereye gidecekti? İstanbul'a mı? Orada akrabaları yoktu. Bir gece rüyasında annesini gördü. Annesi gençti. Bir gelinlik giymişti. Ben de senin gibiydim diyordu rüyada. Ama kaçamadım. Ayşe uyandı, ter içindeydi. Annesine sordu ertesi gün. Anne, senin evliliğin nasıldı? Fatma Hanım durdu, sonra anlattı. Ben de on beş yaşındaydım. Babanı sevmedim Sınaçala ama alıştım. Aile için. Ayşe isyan etti. Ama ben alışmak istemiyorum. Annesi sustu. O akşam evde bir misafir vardı. Ahmet amca Ayşe'yi gördü, gülümsedi. Güzel kızmışsın. Ayşe midesi bulandı. Bu adam babası yaşındaydı. Konuşmaları duydu odasından. Kına gecesi yapalım mı? Diyordu adam. Babası, tabii gelenek. Ayşe'nin gözleri doldu. Kına gecesi, elleri yakılacak, ağlayacak mıydı? Şimdi hikaye daha da karanlıklaşıyor. Ayşe odasında yalnızken gelinliğin cebinde bir şey buldu. Bir mektup. Eski, sararmış. Açtı, okudu. Sevgili kızım, eğer bunu okuyorsan zaman gelmiş demektir. İmza, anneannen. Anneannesi mi? O öleli yıllar olmuştu. Mektupta şöyle yazıyordu. Ben de zorla evlendirildim. Kaçmayı denedim ama yakalandım. Sen kaç. İstanbul'a git. Teyzen var orada. Ayşe şok oldu. Teyze mi? Annesi hiç bahsetmemişti. Mektup devam ediyordu. Gelinlik benimki. İçinde para sakladım. Ayşe gelinliği inceledi, astarını söktü. İçinden eski paralar çıktı, yeterince. Kaçış için. Ama nasıl? Babası kapıyı kilitliyordu. O gece annesi geldi. Kızım, uyuyor musun? Ayşe fısıldadı. Anne, mektubu buldum. Fatma Hanım ağladı. Anneannenin kaderiydi. Ben de kaçamadım. Ama sen... Sustu. Ayşe anladı. Annesi yardım edecek miydi? Gerilim doruktaydı. Düğün iki gün sonra. Ayşe plan yaptı. Gece kaçacaktı ama işler karıştı. Ertesi gün kasabada fırtına koptu. Yağmur yağıyordu. Ayşe pencereden bakarken bir gölge gördü. Ahmet amcaydı. Evin etrafında dolaşıyordu. Neden? Şüphe mi etmişti? Ayşe korktu. Babasına söyledi. Ama babası saçmalama dedi. O akşam yemekte zehirlendi gibi hissetti. Midesi ağrıdı. Annesi panikledi. Doktor çağıralım. Ama babası geçer.
Ayşe yattı ama uyanamadı doğru dürüst. Rüyalar gördü. Gelinlik canlanıyor, onu boğuyordu. Sabah kalktığında zayıftı. Düğün yarın. Annesi gizlice ilaç getirdi. Bu seni güçlendirir. Ayşe içti. Sonra annesi fısıldadı. Gece kapıyı açık bırakacağım. Kaç. Ayşe ağladı. Sen gelmiyor musun? Annesi başını salladı. Benim yerim burası. Ama sen özgür ol. Bu bir fedakarlık mıydı? Türk annelerinin sessiz kahramanlığı gibi. Ve işte twist geliyor. Düğün gecesi değil, kına gecesi. Ev doluydu kadınlarla. Ayşe'nin ellerine kına yakıldı. Ağladı ama herkes mutluluk gözyaşı dedi. Gece yarısı, herkes uyurken Ayşe kalktı. Gelinliği giymedi ama paraları aldı. Kapı açıktı. Dışarı çıktı. Yağmur altında koştu. Ama arkasından bir ses. Dur. Babası mı? Hayır, Ahmet amca. Peşindeydi. Ayşe koştu ormana doğru. Adam bağırıyordu. Geri dön yoksa aileni mahvederim. Ayşe tökezledi düştü, adam yaklaştı. Ama ansızın bir araba farı. Annesiydi. Arabayı çalmıştı babasından. Bin kızım. Ayşe bindi, kaçtılar. Yolda annesi anlattı. Ahmet amca babanın borcunu ödeyecekti. Evlilik bir anlaşmaydı. Ama ben, ben anneannenin yolunu izledim. O mektubu ben koydum. Ayşe şok oldu. Mektup annesinden miydi? Evet kızım, anneannen kaçamamıştı ama ben seni kurtaracağım. Twist buydu. Gelinlik bir tuzak değil, kurtuluş aracıydı. Annesinin planı, kaçtılar İstanbul'a. Teyze karşıladı onları. Gerçek teyze, annesinin kız kardeşi. Yıllar önce kaçmıştı o da. Ayşe okula devam etti. Öğretmen oldu. Annesi boşandı babasından, yeni hayat kurdu. Babası yalnız kaldı, belki pişman oldu. Hikaye bitti mi? Hayır. Bu Türkiye'de binlerce kızın hikayesi. Erken evlilikler, aile baskısı ama umut da var. Eğitim, cesaret, annelerin gizli gücü. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda paylaş. Bu hikaye gerçek mi yoksa kurgu mu? Belki ikisi de. Ama mesajı net. Bir gelinlik çocukluğu bitirmemeli. Abone ol, like at. Bir sonraki hikayede görüşürüz.